Abi dövmeli tiki olanlar o tarafa geçsin lütfen ya.
Dövmesini s**eyim onu.
Al al al.
Oo.
Gerçek mi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Dövme tiki ne ya?
İlk tiklilerindensin meşhur olan. Değil mi İsmail abi?
Benden önce.
İlk önce kim?
Ben ben ben.
İlk önce ben.
Seni kimse bilmiyordu ki.
Ben otuz yıl önce Mehmet Ali'ye çıkmış. O zaman tikli fikli yoktu.
Tiklene,
Elini ayağını.
Şimdi tikli fikli. Sikerim, oynama lan.
Ay kıyamam ya.
Abi şimdi tikli fikli hep çoğaldı ananı derdini ya.
Selahattin abi, senin olayın galiba değil mi? Dans üzerine mi? Dans, birisi dans edince mi?
Abi, Ben müziği hiç sevmem.
E bizim bugün kaos bendimiz var. Ne yapacağız?
Ya yedik.
Aa.
Tikli mi bayağı açık söz.
Dur
Vay cebine kolum.
Aa.
Ananızı
Oha!
Oo.
Ne oluyor lan?
Zekeriya abi sende ne var?
Ben de anaya...
Ana kodumun.
Nasıl?
Ya olan şapkalı abi oluyor hep.